Yeşilçam hakkında bilinmeyenler. Çolpan İlhan'ın Sadri Alışık'la evlenmeden önce Fikret Hakan'la nişanlı olduğunu biliyor muydunuz? Sadri Alışık Çolpan İlhan aşkı Yeşilçam'ın belki de en takdir edilen birlikteliklerinden biri. İki sanatçı ömürleri boyunca hiç ayrılmadı. Aşkları herkese örnek oldu. Ancak iki isim birbirlerine aşık olduğu Yalnızlar Rıhtımı setinde Çolpan İlhan bir başka usta oyuncu Fikret Hakan'la nişanlıydı.
Emin!
Evet benim. Kocan.
Ne düşündüğünüzü anlıyorum, yalnız...
Söylenecek hiçbir şey yok. Mesele meydanda.
Sadri'ye karşı olan aşkından son derece emin olan Çolpan, o günlerde askerde olan Fikret'e bir mektup yazarak aşkından emin olduğunu ve yaşananlardan dolayı kendisini affetmesini ister. Tabii bu durum Fikret Hakan cephesinde büyük bir yıkıma neden olur. Ancak ünlü aktör sonraki yıllarda verdiği bir röportajda bu durumu "Çolpan beni terk ettikten sonra çok canım yandı. Sonrasında onunla aynı filmlerde rol aldık ama hiçbir şey olmamış gibi yaptık. Ona hiçbir gün sitem etmedim. İyi ki etmemişim. Çünkü Sadri ile ölene kadar birbirlerine aşık kaldılar. Demek ki gerçek bir aşk yüzünden terk edilmişim." Sözleriyle ifade eder.